Bu Cihan'a hiç yaranılmıyor değil mi?
Hiç yeri değil Beyza şu anda.
Yo, tam yeri bence. Sen Cihan'ın ne istediğini anlayacak seviyede değilsin. Ama ne istemediği çok açık ortada. Seni istemiyor. Ne şirkette ne de konakta. Bugün sadece şansın yaver gitti. O başkanlık koltuğunda çok uzun süre kalacağını sanma. Sen bu oyun çevirme yeteneğini bir işe mi dönüştürsen acaba? Aa bak, bir oyunculuk ajansı açsana. Etraf no name oyuncularla dolu. Listenin başında da sen varsın tabii.
Öyle bir iş yaparsam ilk seni ararım Beyza. Senden daha yeteneklisini bulamam çünkü. Yani dayı kızını oynarken çok başarılıydın. Ya da şey var bir de çocuğunu aldırmaya çalışan anne var. O da çok etkileyiciydi. Sırada da kötü kadın var herhalde. O rolü de senden daha iyi kimse oynayamaz.